Bugün ne yapacağız? Tabii ki de sizlerle birlikte 26.500 olacağız arkadaşlar. Yapabilirsem bu sezon 26.600 ya da 26.700'ü deneyeceğim. Gelecek sezonda 27.000 olacağım arkadaşlar. Düşük kupada oynamayacağım. 700'lerde oynayacağım. Toplamda 8-9 tane 25 rütbe yaptım. Shelly'yi de yapacağım. 10 tane olacak. Bir saniye, bir saniye, çık çık çık. Onu hep unutuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada videoyu ufakça bölüyorum. Arkadaşlar Nonolive'da canlı yayınlara başladık. Linkim açıklamada. Her gün saat 4'te beni desteklerseniz sevinirim. Biraz pusacağım. Çünkü 710 kupadayım. Eksi 9 yiyorum. Shelly'e dönebilirim, dönmem. 700 kupalarda maç nasıl gidiyor onu göstereceğim hem de size. Direkt sat. <laughs> Direkt sat. Aga internet çok kötü. Orti orti. Dyna'yı satacağım. Dönmedi. Arkadaşlar üçüncülük yetiyor. Hem üçüncü olmayı deneyeceğim hem... Ne yaptım ya? Arkadaşlar şunlardan ulti kasam. Aha satayım senin ya. Ya abicim ama ya. Arkadaşlar eksi 4'ü telafi ettikten sonra görüşürüz.
Arkadaşlar merhabalar. İstemeyerek birinci oldum ama geri telafi ettim arkadaşlar. 3 kupa kaldı. Evet. Matematik benim. Neyse. Konuşmayı da unuttum. Arkadaşlar yanlışlıkla 26.500 oldum. Bu video birazcık kötü oldu. Ben keser düzenlerim de. Like atmayı unutmayın. 27.000 kupa için sizden 10 like istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kupalarım çok yüksek. Kasmakta çok zorlanıyorum. Bir like atıp bir de abone olursanız çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen açalım bakayım. Bir şey veriyor, bir şey veriyor, bir şey veriyor. 38'den bir şey vermedin ha. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar bu Shelly 25 rütbe yapacağım. Arkadaş eklemek isteyenler ID'm çıktı şu anda ekranda. Evet. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.